Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz yayınımıza. Bu gece muhteşem bir namaz var yine. Artık gecenin ilerleyen saatlerinde isteyen hemen birazdan da kılabilir. İsteyenler daha geç vakitte de kılabilirler. Evet, bu namazımızı mutlaka kılalım. Konuya geçmeden önce öncelikle videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum kısmına da bir amin yazmayı unutmayalım arkadaşlar. Şöyle sayımız birazcık çoğalsın. Hemen konuya geçeceğiz. Yeni gelen dostlar hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, sahabe-i kiram efendilerimizin naklettiği bir hadis-i şerifte bu geceye dair Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir namazdan bahsediyor. Şöyle bir namaz: bir kimse bir Fatiha ile 30 Felak ve Nas surelerini okumak suretiyle 6 rekat namaz kılsa, o kimsenin günahları denizlerdeki, okyanuslardaki köpüklerden fazla olsa bile Allahü Teala o kimsenin bütün günahlarını bağışlar buyurulmuştur. Ne zaman? Bu gece, yani Ramazan-ı Şerif'in 13. gecesinde kim bu namazı inanarak ve tam bir edeple, tam bir teslimiyetle bu namazı ifa ederse, kılarsa Allah'ın izniyle böyle bir mükafata nail olur. Böyle büyük bir mükafat var arkadaşlar. Evet, tekrar edeyim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Allahümme salli ala seyyidina ve nebina Muhammed, şöyle buyurmuş. Bir kimse niyetini şu şekilde yaparak, niyet ettim ya Rabbi senin rızan için Ramazan-ı Şerif'in 13. gecesinde nafile namazı kılmaya diyerek niyet alır ve namaza başlarsa, her rekatında Fatiha suresinden sonra 30 adet Felak ve 30 adet Nas suresi okursa, birazcık zamanınızı alabilir bu namaz. Yani bir yarım saati bulabilir arkadaşlar. Ama olsun, mükafatı çok büyük. Böyle bir namaz için yarım saat nedir ki? Kim her rekatında bir Fatiha ile başlayıp Fatiha'dan sonra 30 Felak, 30 Nas okuyarak 6 rekat namaz kılsa, o kimsenin günahları denizlerdeki, okyanuslardaki köpükler kadar bile olsa, hatta onlardan daha da fazla olsa günahları, Allahü Teala o kimsenin bütün günahlarını bağışlar. Ne zaman? Bu gece. Yani Ramazan-ı Şerif'in 13. gecesinde bu namazı kılanlara böyle bir mükafat var. Rabbim bu mükafata erişebilmeyi cümlemize nasip eylesin ve bu mükafatı kaçırmamak lazım. Rabbim bizlere kolay kılsın inşallah. Bu namazı gecenin ilerleyen saatlerinde kılabilirsiniz. Yani birazdan da kılabilirsiniz elbette. Ama sahura kadar uyumayan dostlar varsa, ki var, birçok kişi uyumuyor.
Sahura daha yakın bir saatlerde bu namazı kılarsanız daha güzel olur. Rabbim şimdiden makbul buyursun. Evet, yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz bu arada. Sefalar getirdiniz. Şöyle güçlüce bir yayınımızı beğenelim arkadaşlar. Yayındaki herkesten rica ediyorum. Şöyle bir yayınımızı beğenelim. Bir like bırakın ki daha fazla öne çıksın yayın. Daha fazla kardeşimize ulaşsın. Onlar da bu namazı kaçırmasınlar. Çünkü sahura kadar yaklaşık bir 6-7 saat var. İnşallah bu 7 saat süre zarfında bu namazı arkadaşlarımız kaçırmazlar. Sizlerin desteğiyle işte. Yani videoyu beğenerek destek olun ki onların da ana sayfasına düşsün bu yayın. Onlar da izlesinler, onlar da katılsınlar inşallah. Peki bu gece teravih namazını kılana ne gibi bir mükafat var? Kıyamet gününde her türlü kötülüklerden emin olur. Kim bu gece teravih namazını kıldıysa, yani camide kılanlardan bahsediyorum. Hocam Rusya'da Moskova'da bir cami bombalandı şu an. Allah Allah, bir son dakika gelişmesi mi? Yayından sonra bakarım habere inşallah detaylıca. Gerekirse onunla ilgili de bir yayın açarız. Bu gece teravih namazını kılanlar için kıyamet gününde o mahşer anında herkesin sadece kendisini düşüneceği o an Allahü Teala onu bütün kötülüklerden, yani başına geleceği kötü sonuçlardan korur. Her türlü kötü şeyden onu emin kılar. Kim bu gece teravih namazını kılarsa, yani teravih namazını camide kılanlar zaten kılmışlar, kılmış sayılıyorlar. Henüz kılmayan kardeşlerimiz varsa da teravih namazını mutlaka kılın. 20 rekat işte çok gelecek falan, ben kılamıyorum 20 rekat diyenler varsa da 8 rekat dahi olsa mutlaka kılın arkadaşlar. Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem 8 rekat olarak da kılmıştır. O yüzden mutlaka kılın. Teravih namazı niyetiyle 8 rekat dahi olsa mutlaka kılın arkadaşlar. Kılmamazlık etmeyin. Ama camide kılanlar zaten 20 rekat kılıyorlar. Allah kabul etsin. Rabbim bütün namazlarımızı, oruçlarımızı dergâh-ı uluhiyetinde mübarek kılsın ve kabul buyursun inşallah. Evet hocam, bir Müslüman tiyatrosu ve alışveriş merkezi. Ya çok büyük geçmiş olsun ya. Gerçekten üzücü bir haber. Çünkü camiye saldırı Müslümanlığa saldırı demektir. Rabbim muhafaza buyursun, cümle camilerimizi korusun inşallah. Şöyle bir dua yapalım hep birlikte. Sizler de duamıza amin deyin inşallah. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. İlahi ya Rabbi, sana ellerimizi açtık Ramazan-ı Şerif'in şu mübarek 13. gecesinde Sana ettiğimiz ve edeceğimiz bütün dualarımızı makbul buyur Ya Rabbi. Ya Rabbi, günahlarımızı affeyle. Kılmış olduğumuz teravih namazlarımızı, nafile ibadetlerimizi, nafile namazlarımızı da dergâh-ı uluhiyetinde makbul buyur Allah'ım. Ya Rabbi, dünyanın birçok noktasında sıkıntı yaşayan bütün dostlarımıza, kardeşlerimize yardım eyle. Özellikle Gazze'deki Müslüman kardeşlerimize, mücahit kardeşlerimize Ya Rabbi sen kesin yardımlarını gönder. Allah'ım en yakın şekilde, en kesin olarak onlara büyük yardımını gönder ve onları bir an önce bu zulümden kurtar Ya Rabbi. Aynı şekilde Doğu Türkistan'daki kardeşlerimize de yardım eyle. Onlar da büyük sıkıntılar yaşamaktalar. Büyük imtihanlara tabiler. Ya Rabbi sen onlara da yardım eyle. Onları da içinde bulundukları bu durumdan kurtar Allah'ım. Ya Rabbi şu an bu yayında olup da duamıza amin diyen, yayınımıza destek olan bütün kardeşlerimize de bir çıkış yolu göster. İçinde bulundukları sıkıntılı durumlardan sen onları aydınlığa çıkar Allah'ım. Geçmişlerine rahmet eyle. Geçmişleri arasında kabir azabı yaşayanlar varsa Ya Rabbi sen onları şu mübarek geceler hürmetine kabir azaplarını kaldır. Kabir azaplarını bitir Allah'ım. Ya Rabbi geçmişlerimiz arasında dedelerimiz, dedelerimizin dedeleri daha da ileriye kadar bütün ceddimize rahmet diliyoruz senden. Ya Rabbi sen cümlesine rahmet eyle. Müslüman olarak bu dünyadan göç etmişlerse eğer sen onlara kabir azabı yaşatma ve kıyamete kadar onları cennet bahçesinden bir bahçe içerisinde yaşat Ya Rabbi. Ya Rabbi sana el açıp dua eden bütün kardeşlerimizin dualarını makbul eyle. Kur'an-ı Kerim'e hizmet eden, İslam'a hizmet eden her kim varsa Ya Rabbi sen onlara yardım eyle. Onları her türlü kötülüklerden muhafaza buyur. Ya Rabbi cümlemizi her türlü şerden muhafaza buyur. Amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Kâffe ehli iman ve ehli İslam ervahı için, başta Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek ruhu şerifleri için, bütün peygamberan-ı izam ve aleyhissalatu vesselam efendilerimizin de mübarek ruhları için rahmet diliyoruz. Ya Rabbi sen her birine rahmet eyle. Gazze'deki kardeşlerimizin yardım görebilmesi için, Doğu Türkistan'daki kardeşlerimizin de bu zulümlerden kurtulabilmeleri için ve Allah rızası için El Fatiha. Evet arkadaşlar, Rabbim duamızı makbul buyursun. Şu an bu yayında olan bütün kardeşlerimiz şöyle bir yayını bir beğeni versinler. Allah razı olsun hepinizden inşallah.
Duamıza da iştirak ettiniz, katıldınız. Rabbim hepinizden razı olsun. Rabbim cümlenizden razı olsun ve ettiğiniz bütün duaları da Rabbim makbul eylesin inşallah. Cümlemizin duaları şu mübarek geceler hürmetine inşallah Rabbim kabul eylesin. İhlas Suresi kardeşimiz sormuş. İhlas Suresi dua okurken söylerken bir yararı var mı? Yani tabii ki İhlas Suresi çok büyük, büyük bir sure. Yani İhlas Suresini her gece mutlaka 3 kere okuyun arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'in hatim sevabını kazanırsınız. Şöyle bir okuyalım hep birlikte. Sizler de tekrarlayın benimle birlikte. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahus samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu küfüven ehad. Sadakallahul azim. Evet arkadaşlar, inşallah bu videoyu bütün dostlarınıza ulaştırın, gönderin. Onlar da izlesinler. Yayına katıldığınız için teşekkür ederim. Rabbim hepinizden, her birinizden razı olsun inşallah. Videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Hayırlı geceler diliyorum.